Fatiha. Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin Seyyidil evvelin ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat, Ashab-ı Resul, meded ya Meşayih Destur, Mawlana Şeyh Abdullah Fazıl Hasan Şeyh Muhammed Al-Hakkar meded. Tarikatuna suhaba vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. İnnemel mu'minûne ihvetun fe aslihu beyne ahvaykum vettekullâhe leallekum turhamun. Sadakallâhul azîm. Müminler Allah Azze ve Celle buyuruyor, kardeştir iman kardeşliği şey, hakiki kardeşten daha mühimdir. Şimdi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında e, İslam, Müslüman olup e, kardeşleri kafir olan çok e, sahabeler vardı. Onlar e, eski zamanın e, kardeşliği şimdiki gibi değil, şimdi daha şey öyle o kadar ehemmiyet vermiyor. O vakit çok mühimdi. Kardeş, e, baba, kardeş, onlar yani hayatta en mühim şey olan onlar ama İslam'a girince onlar mühim değil, mühim olan Allah yolunda olan kardeşlik. Ona ehemmiyet veriyor Allah Azze ve Celle. Müminler, Müslümanlar kardeştir. Birbirine yardım etmesi lazım, birbirine sevmesi lazım. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gene hadis-i şerifte buyuruyor. Birbirinize kıskanmayın, birbirinize düşmanlık etmeyin, birbirinize eziyet etmeyin diye buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Müslüman kardeşini ne gibi yardım edebilirse etmesi lazım. Elinden geldiği kadar. Tabii her şeyde yapamaz ama yine en azından ona destek vermesi iyi, iyi olur elinden geldiği kadar. Ona yardım etmesi, onu müdafaa etmesi o da çok mühim bir şeydir.
Buyuruyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, mümin kardeşini mümin gıyabında müdafaa eden ona da büyük ecr sevap var. Şimdi insanlar bir olmayan şeyi başkalarına itham eder. Onlar bunu müdafaa eden insanlar büyük ecr sevaba nail olurlar. Çünkü insan devamlı suizan yapar başkalarına. O suizan yapınca aralarda düşmanlık olur, küslük olur, kırgınlık olur. Onun için bu aradaki düşmanlığı kalksın diye Allah Azze ve Celle buyur, bunu buyuruyor. Müslümanlar kardeştir. E, hakiki kardeşten, doğru yolda olmayan kardeşten, mümin hakiki kardeş olmasa bile ondan daha mühimdir. Ona ıslah etmek Allah'ın rahmetini mucib olur insanlara. Rahmet de en mühim şeydir. İnsanlar maddi menfaat beklerler ama Allah'ın rahmeti, merhameti en mühim şey insanlara. İnsanlar bunu takdir etmiyorlar, bilmiyorlar, ehemmiyet vermiyorlar. Allah muhabbet versin. Allah yardım etsin hepimize inşallah. Şeytan girmesin aramıza. Amin. Allah tevfik. El Fatiha.